Hak sahibine tekel hakkı diye bahsettiğimiz yirmi yıl süreyle o e, patentini kullanma hakkını, üretme hakkını ve bir başkasına kullandırma hakkını verir. Yani o hak o devre içerisinde hiç kimseye ait olamaz. Sadece ona aittir. Ancak o kişi bu hakkını alır, lisansla bir başkasına devredebilir. Tamamen devredebilir veyahut da birçok kimseye ayrı ayrı devirler yapmak suretiyle yine e, inhisari veya inhisari olmayan lisans tabirlerini kullandığımız şekilde devredebilir. Kendisi ben de üreteceğim deyip hakkı kendisinde de tutabilir veyahut da tamamen bunu olduğu gibi lisans hakkı olarak başkasına verebilir. Patent tescillerinde buluş sahibi patent vekiline gelir ve patent vekili buluş sahibinden her şeyden önce buluşunu açıklayacağı için öncelikle bir sözleşme yapar. Yani bunu e, müşterisinin, yani buluş sahibinin sırrını saklayacağını ve bunu hiç kimseye açıklamayacağını ifade eden sözleşmesini yaparak işe başlar. Bu imzalar atıldıktan sonra buluş sahibi buluş sırlarını açıklar. Sonra bu buluşun hem buluş sahibi tarafından yapılan açıklamalarını hem de yine yapılmış olan varsa çizimlerini de beraberinde alır. Sonra bunu bütün detaylarıyla inceler. İnceledikten sonra buluşun e, ilk başlangıcına itibaren e, üretimin sonuna kadar, yani e, işlemlerin sonuna kadar e, nasıl bir işlemden geçtiğine bakar ve neresinde tıkanıklık var, neresi çalışıyor, neresi çalışmıyor, yani sistem üretilebilir mi, üretilemez mi, korunmaya değer mi, değmez mi, yani buluş sahibi için neler yapılabilecekse bütün burada buluş sahibini sonuna kadar bilgilendirir. Birçok patent vekillerini bilirim. Bize gelenler de aynı şekilde olmuştur. Ben buluş yaptım diye adeta bütün sevinciyle gelen bir buluş sahibinin bu buluşunun yeni olmadığını başlangıçta daha söyleyebiliyoruz. Onun ötesinde bundan hiçbir şekilde para kazanamayacağını ve çok fazla taklit kabiliyeti olduğunu da ifade edip yine aynı şekilde kendisini yönlendirebiliyoruz.